Merhaba LGS tayfa, bugün 2 Kasım 2025 tarihli günün sorusuyla beraberiz. Biyoteknoloji konusuna ait sorumuzu beraber çözelim. Soruya baktığımızda sevgili öğrenciler, biyoteknoloji bitki, hayvan veya mikroorganizmaları kullanarak doğal yollarla elde edilemeyen veya yeterli miktarda üretilemeyen maddeleri üretmek için kullanılan teknolojilerin tümüdür. Aşağıda çeşitli uygulama alanları verilmiştir diyor bize. Sorumuzda da yukarıda verilen alanlardan hangilerinde biyoteknoloji uygulamaları kullanılır demiş. Şimdi sevgili öğrenciler, bu soru kalıbına baktığımızda bize biyoteknolojinin uygulama alanlarını sorgulamaktadır diyebiliriz. Dolayısıyla biz de bu alanların neler olduğuna karar vererek biyoteknoloji uygulamalarına dahil midir değil midir buna göre cevap oluşturalım. Birinci ifademize baktığımızda hastalıklara karşı aşı ve serum geliştirilmesi demiş. Aşı, serum ve insülin gibi hormonların üretimi modern biyoteknolojinin temel uygulama alanlarındandır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla hatta bunu özel olarak şöyle söyleyebiliriz. Tıp ve eczacılık alanında uygulanan bir biyoteknoloji yöntemidir diyebiliriz. İkinci öncüle baktığımızda sevgili öğrenciler, yoğurt, peynir ve sirke gibi besinlerin üretilmesi demiş. Yoğurt, peynir, sirke ve ekmek mayası gibi ürünlerin yapımı mikroorganizmaların, bunlar bakteri veya mantarlar olabilir, bunların kullanıldığı geleneksel biyoteknoloji uygulamalarına örnektir. Bunun da biyoteknolojinin gıda ve endüstri alanında uygulama alanı olduğunu söyleyebiliriz. Gıda endüstrisi diyeceğiz sevgili öğrenciler bu biyoteknolojik uygulamaya da. Üçüncü ifademize baktığımızda, üçüncü ifademizde atık suların arıtılmasında bakteri kullanılması. Şimdi bazı bakterilerin sevgili öğrenciler atık sulardaki veya petrol sızıntılarındaki zararlı maddeleri parçalaması çevresel iyileştirme amacıyla kullanılan bir biyoteknolojik yöntemdir. Biz hatta buna ne diyebiliriz? Çevre uygulamaları alanında gerçekleşen bir biyoteknolojik uygulama diyebiliriz. Buna da çevre uygulamaları dememiz doğru olacaktır. Bu üç alan da sevgili öğrenciler biyoteknolojinin uygulama alanları içerisindedir. Üçü de. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 olmalı. Yani D seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, biyoteknoloji ile ilgili sorularımıza da devam edeceğiz. Beni takipte kalın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.